Dünyanın en büyük petrol üreticisi Rusya ile dünyanın en büyük ikinci enerji tüketicisi Çin, doğalgaz alım satımında anlaşmak için yeniden masaya oturuyor. Rusya'ya giden Çin Devlet Başkanı Hu Jintao, meslektaşı Dimitri Medvedev ile görüştü. İki tarafın da Rus enerji devi Gazprom'un Çin'e sağlayacağı gazın fiyatının üzerinde anlaşmazlık içinde olduğu ancak ilerleme kaydedildiği bildirildi. Jintao'nun ziyareti iki ülke arasındaki bağları güçlendirmeyi ve ortak dış politika kararları almayı da hedefliyor. İki lider İran'ın barışçıl bir şekilde nükleer programına devam edebileceğini belirtti. Libya için Birleşmiş Milletler kararlarına sadık kalınması gerektiğini bildiren taraflar Suriye'ye dış müdahaleye de karşı olduklarını bildirdi. İki ülkenin Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu'nda Beşar Esad rejimine karşı bir karar alınmasını da veto edebilecekleri söyleniyor. Taraflar iki bin dokuzda Çin'e al ya da öde prensibiyle doğalgaz aktarılması konusunda prensipte anlaşmıştı. İki ülke arasında otuz yıllık bir doğalgaz anlaşması imzalanması bekleniyor.